Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Zelenski, Ukrayna-Rusya savaşında yeni bir aşamaya geçilecek. Associated Press'e konuşan Zelenski, Rusya ile savaş ve İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Rusya ile olan savaşın kış aylarında yeni bir döneme geçeceğinin altını çizen Zelenski, bu durumun yalnızca cepheyi değil, aynı zamanda sivilleri ve hatta tahıl ihracatını da etkileyeceğini ifade etti. Zelenski, bahar aylarından beri Rusya ordusuna karşı sürdürülen saldırıların beklenen sonucu vermediğini, bunun başlıca nedeninin de Ukrayna'nın müttefiklerinden umduğu silahları alamaması olduğunu vurguladı. Yoğun bir Rus hava saldırısı yeniden başlayacağı tahmininde bulunan Zelenski, savunmayı sürdürmenin yanı sıra sivil bölgeleri de savunmanın kış harekatını özellikle zorlaştıracağını aktardı. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına da değinen Zelenski, söz konusu saldırıların kritik bir dönemde dikkatleri Ukrayna'daki çatışmadan başka yöne çekme tehdidi yarattığını söyledi. Zelenski, buradaki savaş tam ölçekli, karmaşık, büyük ve küresel. İkinci Büyük Savaş'tan sonra yaşanan en büyük savaş. Dolayısıyla müttefiklerimizin dikkatinin başka yerlere dağılmasının ne gibi zorluklara yol açabileceğini anlıyoruz ifadelerini kullandı. Dışarıya bağımlı olmak yerine Ukrayna'nın yerli silah üretimini artırmak istediğini vurgulayan Zelenski, Batılı müttefiklerin Ukrayna'ya kendi silahlarını üretebilme ve tamir edebilme lisansı vereceğini umduğunu söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.